Öyle şeyler.
Yani anlamış
Günaydın. En son vlogu Fransa'da çekmiştim. O yüzden böyle açıp e, konuşmayı çok sevdim. Şimdi hemen hazırlandım. Çantamı hazırlayıp çıkacağız. Bugün karşıya gideceğiz. Şimdi aa, çok heyecanlı olmamın iki sebebi var. Birincisi öncelikle yeni aldığım telefonla çekiyorum. Aa, bu bana şu an çok mutluluk veriyor. Çünkü bütün YouTube videolarımı ve e, Reels'larımı iPhone sekiz ile çekiyordum arkadaşlar. Ve bu gerçekten artık beni çok zorluyordu. Çünkü altmış dört gigabaytı vardı ve artık yani iPhone sekiz hani kalitesinden en fazla ne kadar bir sonuç bekleyebilirsiniz. Bu durum artık gerçekten beni zorluyordu yani bir içerik üreticisi olarak. Sonunda kendi telefonumu alabildim. Bu arada on üç Pro aldım. Şu an gayet memnunum. Ee, şu anda da zaten onunla çekiyorum. Umarım hani kalitesinden siz de memnunsunuzdur. Valla gayet şu an her şey mükemmel gözüküyor. Öyle, o yüzden mutluyum. Bu arada hani gigabyte falan da bayağı fazla. <laughs> Bu durum beni fazlasıyla daha çok sevindiriyor. Böyle bu kadar enerjik girmemin sebebi de yeni yıldayız. Ocak ayındayız. Ocak vlogu çekiyorum şu an. Bakalım ne olacak bilmiyorum ama bayağı yoğunuz bu Ocak ayında. Çünkü yapmamız gereken çok fazla şey var. Umarım hepsi yetişir. Bu videodan da sanırım ufakça bahsetmeye başlayacağım bu konudan diye düşünüyorum ama bunu derken de çantamı hazırlayacağım aynı zamanda. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben boyumdan büyük işlere kalkıştım. Yani Instagram'dan beni takip edenler biliyordur. Şu an bir marka kurma sürecindeyim ve böyle gerçekten çok heyecanlıyım, çok stresliyim. Yani deneme yanılma yolu aslında bakarsanız bu durumlar ve böyle hani aksilikler yaşıyorum ve bu durumla başa çıkmaya çalışıyorum, yani öyle bir süreçteyim. Şu an zaten o yüzden gidiyoruz. Kısaca aslında şöyle bahsetmem gerekirse herkesin kafasında şöyle bir algı oluşuyor çünkü şu an seramikle ilgilendiğim için. Ben iç mimarlıktan mezunum ve okurken de ilgi alanım tamamen mobilyaydı. Ve bu mobilyaya olan ilgime böyle biraz çizimlerim, tasarımlarım falan yöneltti beni. Seramikten yaptığım aydınlatmalar vardı. Bunları hep hayata geçirmek istiyordum. Sonra bu fırsatı yakaladım. Böyle bardak, tabak gibi küçük şeylerden başlayıp seramiklerle böyle aydınlatmalarımı yapıyorum şu an. O ekipmanlarımda ilgili bir sıkıntı çıktı. Onları düzeltmek için bugün birlikte sizinle Beyoğlu'na gideceğiz. Böyle bir durum var yani şu an onları düzeltiyorum. Normalde şu an dükkanı ocağın ortasına doğru açmayı düşünüyordum ama dediğim gibi birkaç aksilik yaşadım. İnşallah ocak sonuna kalmaz. Yani ocağa geciktirmeyi düşünmüyorum. Ama bakalım yani ne olacak, inanın ben de bu konu hakkında bir fikre çok sahip değilim. Hakkımızda hayırlısı olsun. Sadece çok heyecanlıyım. Lap diye de konuya girdim gibi oldu ama bugünün amacı o yani. Bugün dışarı çıkmamızın sebebi bu. Ve size de zaten ufaktan artık bahsetmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu konu hakkında da e, içerik çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü şu an tamamen hayat standartlarımı, her şeyimi değiştiren bir karar oldu bu. Yani bakalım hayat bizi nereye götürecek, Nasıl şekillendirecek benim de en ufak bir fikrim yok. Bugün hava biraz yağmurlu şansıma bu arada. O yüzden şöyle bir şey takacağım. Böyle bir şey aldım. Bunu normalde üşümemek için. Balaklava diye geçiyordu sanırım. Takılıyordu bu. Ama ben bunu yağmurda takmayı tercih ediyorum. Niye diye soracaksınız. Bir saniye önce takayım sonra <laughs> konuşuruz. Niye diye soracaksanız ben yağmurda şalımın ıslanmasından nefret ediyorum. Ve şalım ıslandığı zaman zaten genelde hasta oluyorum. O yüzden bu bunu almak bana yani çok mantıklı bir seçenek gibi geldi ve ben sürekli şapkalı e, şeyler kullanmıyorum. Mont ya da kaban tarzı şeyler kullanmıyorum. O yüzden bu benim hayat kurtarıcım olacağına inanıyorum. Vallahi güzel oldu ya. Enteresan bir şey oldu ama yani sonuçta işlevi önemli arkadaşlar. Tipimiz ne kadar şu an komik olsa da önemli olan işlevi diye düşünüyorum. Burada komik olan daha komik bir şey söyleyeceğim. Şu an şapkalı mont giyeceğim. <laughs> Sırf bunu yeni aldığım için takıyorum. <laughs> Boş verin, bu burayı geçelim yani. Çok da sıkıntı değil. Ama rengi çok güzel ya. Ben bu rengi çok seviyorum. Neyse, daldan dala atladıktan sonra yine konuşmamıza devam edebiliriz. Böyle yani. Dediğim gibi bu marka kurma sürecinden çok böyle detaylı bahsetmek istemiyorum. Çünkü şu an elde tutulur çok bir şey yok. Hani biraz daha işler ciddileşmeye başladığı zaman hani daha net, daha sağlıklı bilgiler verebileceğim size. Çünkü yani hiçbir şey kesin olmadan böyle bahsetmek beni biraz korkutuyor açıkçası. O yüzden öyle yani kısaca bu kadar, hani böyle bir süreçteyim. Şimdi o malzemeleri değiştirmeye gideceğiz e, diyebiliriz. Hazırım. Geldim yine küpçü dükkanına. Ben buradan kurtulamayacağım, size bir şey söyleyeyim mi? Bu arada hava bir enteresan yani. Anlamış değilim. Asla hava durumuna göre de giyinemiyorum zaten.
There's no place that I hate more. There's no place that I've loved harder. I can't return here anymore. I keep crying to my mother.
Eve geldim. Koyayım sizi. Geldim. Çok derbeder haldeyim. Bir yağmur yağdı. Çok güzeldi ama yağmurda yürümeyi çok seviyorum. Ee, ama bayağı ıslandım. Şunları kuruması için koymam lazım. Ve karnım inanılmaz aç. Şimdi mutfakta ne var ona bakmaya gidiyoruz. Şu an bu beni tatmin etmedi bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel. Ama benim canım et dürüm yemek istiyor. Büyük ihtimalle sipariş vereceğim şu an. Neyse şu an ben sipariş verdim. Dürümümü bekliyorum. Dürümümü beklerken odamı toplayacağım. Ee, yapmam gereken bir iş var. Onu yapacağım. Sonra yemeğimi yiyeceğim. Dizimi izleyeceğim ve günü kapatacağım. Yorgunum, yoruldum. Açım. O yüzden şu an çok sağlıklı düşünemiyorum yani. Yemek yemek istiyorum sadece. Yemeğim geldi. Şimdi <laughs> ayran yapmayı unutmuşum. Ayran yapmaya gidiyoruz. Çünkü ayran sipariş etmedim. Ben e, yamuk duruyorsunuz ha. Ben ayran sipariş etmem. Ayranı her zaman kendim yaparım. Çünkü yani eve sipariş verdiğim zaman ayran sipariş etmek bana çok saçma geliyor. Şimdi sizinle annemin müthiş yoğurduyla <laughs> ayran yapacağız. Şöyle iki kaşık yoğurt bol suyundan koyun. Böyle çırpıyoruz. Şimdi siz diyeceksiniz ki neden bulaşık yapıyorsun, hani bardağın içinde kaşıkla karıştır falan. Öyle tadı güzel olmuyor. Gerçek ayran severler beni tanır, bilir. Biraz tuz ekleyelim. Gerçekten güzel olmuyor. Böyle çırpıcıyla karıştırdığınız zaman bayağı iyi oluyor bu arada. Bakın, olaya bakın. Tam, tam. Bayılıyorum ya. İnanılmaz açım bu arada. Bakar mısınız? Boyumdan büyük ya bu. Ben bir şey izlemeden asla yemek yiyemiyorum. Tablet çocuğu olmak bunu gerektiriyor sanırsam.
Kids, I'll never forget the first time I told your mother I loved her.
Günaydın. Bilin bakalım bugün nereye gidiyorum? Tabii ki Karaköy'e gidiyorum. Ben başka bir yere gidebilir miyim? Ben başka bir yere gidemiyorum ama keyfimden gitmiyorum. İnanın keyfimden gitmiyorum. Geçen gittiğim, gitmiştik ya. İstediğim aydınlatma fişlerine renkleri yoktu. Onları yaptırdım. Onlar gelmiş. Onları almaya gidiyorum. Ee, aynı zamanda da Aybike bir atölye düzenliyor. Mimari programlara dayalı. Onun ilk atölyesi var. Onu ziyarete gideceğim. O yüzden şu an hazırlanmamız lazım.
Bakın buraya geçmiş olmak gerekiyor. Bunu şuradan devam ediyor. Onun için ben şu an bunu yine aynı şekilde sağ klik şeklinde sağ klik katmış oluyor.
Vlog çekiyorum.
Ben bunun üstünde istediğim silemem. Error verir. Çekebilirim falan. Tekrar çek. Nasıl ekleyeceğim?
What's a movie with no ending?
Gerçek olamaz. Atölyemiz bitti arkadaşlar. Hastasını yerken. <laughs> Vallahi tıkla bakayım.
Şu ağzımdaki bitsin ya.
<laughs> Evet, seni çekiyorum. Abi çok tatlı gözüküyorsunuz ya.
Erken deri ceketimi giyince çok aşkım kuşkum kız oluyorum biliyor musun?
Kutlamaya geldik. Bugün hakkında fikirlerini alalım.
Ya.
Hatıra kalıyor biliyorsun. Böyle şeyler sonra <laughs> açıp izlersin.
Ya geçen nerede yemek mi yedik? Bir şeyde denk geldik ya.
Ya çok güzel bir gündü.
O zaman deri ceketini denedim
Değil mi?
Sana da çok teşekkür ederim
Alper'in de
Aşkım ne demek, her zaman
geldiğin için.
Saçlar
canımsın. Benim için çok
İnşallah senin de atölyelerinde görüşürüz.
çantaları. Aşkım kuşkum kız oldu.
Ben de.
ağlarım bak.
<laughs> Ben de arkada vlog çeken kişi olurum.
Ağlarım. Ay çok güzel olur biliyor musun?
<laughs> Seni çekerim.
Ne kadar güzel olur. Düşünsenize. Aşırı iyi olur. Vallahi.
Ay dedik ki bugün boyadım daha
İnşallah diyelim. Günaydın. Şu an bayağı kötü haldeyim bu arada. Niye böyle rengim bayağı kötü çıkıyor bilmiyorum. Aşırı yorgunum ve şu an sabah kahvesi yapıyorum kendime ama ekranda kendime bakamıyorum şu an. Bayağı kötüyüm ya. Neden bu kadar yüzüm şişmiş? Hmm.
Or a horse without its fields? What's a car good for without an engine?
Bu arada bu bardağı ben yaptım. Şu an yaptığım bardaktan kahve içiyorum. Bu biraz mutluluk verici. Şöyle bir şey var. Yüzüm çok şiş ve kendimi çok garip görüyorum ekranda. O yüzden konuşamıyorum yani. Yani konuşamıyorum derken kendime bakarken çok rahatsız hissediyorum kendimi. O yüzden böyle bir yani yüzüme ne yapabilirim onu düşünüyorum. Asla şu an makyaj falan yapamam yani. Öyle bir ruh halinde değilim. Kesinlikle fark ettiyseniz şu an başımı bile düzgün bağlayamamışım. Of. Bence kirpiklerimi kıvırıştırırsam gözlerimin şişliğini biraz örtebiliriz. Bu kendi işini yapma düşüncesi, fikri insanı gerçekten çok mutlu ediyor. Çok gaza getiren bir şey. Çok istediğim bir şey ama bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Biraz daha iyi oldu sanki bu arada. Bir de dudak kremi sürersem tamam, yeterli. Ben uyanınca konuşmaya başlayacağım, siz merak etmeyin. Biraz daha kendimi iyi hissediyorum şu an. Ee, şey, nerede kalmıştık? Kısacası çok yorgunum. Çok stresliyim. Ee, bu süreçteyken kendimi aşırı mutlu hissedeceğimi düşünüyordum. Ama öyle olmadı. Öyle olmadığı için de Biraz geri tepiyorum kendime anlamadığım bir şekilde. Hani yani gerçekten bu süreçte aşırı mutlu olacağımı düşünüyordum ama şu an stresten başka hiçbir şey hissetmiyorum. Ne mutluluk ne üzüntü. Sadece stres yani vücudum sadece stres salgılıyor yani ne yapıyorsa artık. O yüzden bilmiyorum yani. Odam çok dağınık. Bugün yapmam gereken çok fazla şey var. Aynı zamanda ürünlerin fotoğraflarını çekip artık sayfayı kurmam gerekiyor. O kadar stresliyim ki yani bilmiyorum. Ben hiçbir şey yapamayacakmışım gibi hissediyorum. Geri dönüşler beni çok korkutuyor. Yani bilmiyorum. Aşırı zaten gelecek kaygısı güten bir insanım ve bilmiyorum. Yüz kere bilmiyorum dedim ya.
Or these songs if you don't want to hear them.
Selam. Odam şu an o kadar dağınık ki size anlatamam ve asla gösteremem yani. İnanılmaz dağınık ve benim acele bir şekilde çıkmam lazım. Evet. Bugün büyük bir gün. Bugün insanlı ilk e, uzay aracımız uzaya doğru gidiyor. <laughs> Benim cümle kurma kabiliyeti desem var. Şimdi çok acele olduğum için bunu şey demem. Ve bunu Ebrar'la canlı izlemeye karar verdik. O yüzden Taksim'e gitmem lazım. Ve hemen çıkmam lazım. Neyse. Hazırlandım bence. Çıkabiliriz. Let's go. İptal olduğu için geri dönüyoruz. Valla çay kahve içtik arkadaşımla. Ben metroda iptal olduğunu öğrendim. Tabii hevesle başladığım işlerin sonu böyle bitiyor. Yarın tekrar geleceğiz, izleyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
Roket. Harika. Evet, şu an uzay yolculuğuna olarak derin su bilgi. Şimdi kamera Çakır sevgili öğrenci kardeşlerimle birlikte bizi bekliyor. Bu tarihi günde bizim top yazıyor, Max yazıyor.
What's a dance for?
Bunları açıklamak ister misin?
Or ground. Let us light the fire if it burns you. Or light the fire.
Şu anda da otelin üzerinde
Günaydın. Elim yüzüm falan da yıkadım yani bu arada. Bir de dudaklarım aşırı çatlıyor. İnanılmaz çatlıyor yani. Uçuk da çıkarttım bakın. Benim bu kışın klasik. Yani ben uçuk çıkartmadığım bir kış hatırlamıyorum. Ve dudaklarımın çatlamadığı. Ve şöyle bir şey var yani çatlamasının sebebi de soymam bu arada. Deli gibi dudağımı soyuyorum kışları çünkü çatlıyor. Yani hepsi aslında doğru orantılı. Hani çok sorgulamamak gerek. Bu arada benim sesim niye bu kadar kalın çıkıyor? Neyse. Bir de bir konu hakkında bahsetmek istiyorum. Şimdi videoyu açmışken bence bahsedebilirim. Ben fazla uyuyabilen bir insan değilim. Ama uyumayı çok seviyorum. Şimdi bu da ters orantılı. <laughs> Şimdi şöyle. Hani mesela çok geç yattığım zaman doğal olarak geç kalkmak mantıklı olur değil mi? Hani insanlar akşama kadar uyur. Ben yine fix maksimum aynı saatlerde ya da bir iki saat fazla şekilde hemen uyanıyorum yani. Ve ben uyandıktan sonra asla geri uyuyamam. Hani böyle de bir huyum var. Öyle. Niye bundan bahsettim ben de bilmiyorum. Bu arada bugün vlog açmamın sebebi şu. Size bugün kahvaltılık tarif önereceğim. Ay bir de keşke konuşabilsem, size çok şey anlatacağım da. E, beyin hücrelerim daha yerine oturmadılar. Yani anlamış olacağınız üzere daha şimdi kalktım. Bu enerjiyi, bu video çekme enerjisini de nerede bulduğumu, ne, nasıl bulduğumu hiçbir fikrim yok yani bu konu hakkında da ama buldum yani, gördüğünüz gibi karşınızdayım. Odam inanılmaz dağınık. Yani göstersem şok olursunuz. Yok böyle bir şey. Şurada bile kıyafetlerim var. Şu an gördüm. İşi odamı toplayarak başlayabiliriz. <laughs> Güne yani bugün öyle başlayabiliriz. Çünkü annem pek memnun olmayacak odamı gördüğü zaman. Ondan sonra kahvaltı hazırlayacağım. Heh, olay asıl olay orada şimdi. Kahvaltı önemli bir konu. Ben kahvaltı kadınıyım. Sen kahvaltı seversin, sevmezsin, beni ilgilendirmez. Ben kahvaltı severim. O yüzden bugün size best kahvaltımı göstereceğim. Yiyin. Ne kadar güzel olduğunu siz de göreceksiniz. Neyse. Onu yaptıktan sonra havasını atarız.
Şu an mutfaktayız. Avokado ile olacak arkadaşlar. Influencer'lara ele geçirmiş bir yiyecek kendisi ama abartıldığı kadar var. Şimdi ben bunu yaptığım zaman Instagram'da genelde hani ben sevmiyorum, nasıl seviyorsun gibi yorumlar aldığım için şu an bu tarifi yapıyorum. Çünkü şu güzelliği herkes bilmeli. Yani bunu, bunu herkes sevmeli. Yani herkes sevmeli derken herkes sever. Çünkü çok güzel. Ama doğru yapmak lazım. Önemli olan o. Ben bunu bu eve ilk aldığım zaman şu evdeki her birey benimle dalga geçti. Bunu yediğim için. Ama sonra hepsi müptelası oldu. Yani o yüzden büyük konuşmayın, deneyin. Siz de seversiniz. Domates kurusu şey etmek istiyorum. Buna çok yakışıyor. Domates kurumuz var. Şimdi bunu ıslatacağız.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right.
Ee, olaya geliyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Avokadomuzu, şimdi şöyle püf bir nokta var. Avokadonun olgunlaşmış olması gerekiyor. Ben bilerek en yumuşağını seçmiştim. Çünkü bayağı e, olgunlaşmamışlar. Bir hafta falan sürebiliyor yani olgunlaşması. Ben şu an eziyorum. Tamamen böyle püre haline getireceğim. Bunu normalde doğrayabilirsiniz. Buna en çok yakışan şeylerden bir tanesi limon, tuz, zeytinyağı. Aşırı lezzetlendiriyor. Avokadoyu en çok yumurtayla yemeyi seviyorum. Aşırı yakışan bir ikili bence yani. Ama sevmiyorsanız normal ekmek üstü de yani yumurtasız yiyebilirsiniz ama buna biraz şöyle zeytinyağı ekleyeceğim. Şöyle tuz ekleyeceğim. Elinizi korkak alıştırmayın. Ekşi çok güzel oluyor. Şimdi avokadomuz hazır.
I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive.
Tamam.
If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bugün yirmi iki Ocak. Saat kaç inanın bilmiyorum şu an. E, bukeyi açtım. Instagram'dan beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Çok uzun zamandır bugün için çalışıyorum. Yani bugünün gelmesi için çalışıyorum. İnanın çok yoruldum. Hem maddi hem manevi hem fiziksel her anlamda çok yoruldum. Um, aslında şu an mutluyum. Hani siparişler geldi ve gerçekten bana güvendiğiniz için, ürünleri beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Bunlar benim için çok anlamlı şeyler. Gerçekten şu an ne kadar kendime bakamasam, ekranda şu an kendimi kötü hissetsem de şu an bu videoyu çekme ihtiyacı güttüm. Yani bilmiyorum, çok garip hissediyorum şu an. Aa, yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum, onu bile sorgulayabilecek bir kafada değilim. Sadece mutluyum, mutluyum. Geri dönüşlerinizi çok merak ediyorum. Hala böyle oh be diyemiyorum. Hani hala böyle bu kadar detaycı ve mükemmeliyetçi olmak sanırım beni zorlayan bir şey. Mutsuzum zannetmeyin. Mutsuz değilim. Sadece hala stresliyim. <laughs> Bütün video benim stresli olmamı dinlemenizle geçiyor. Yalnız burada ayrı bir konu ama sadece çok e, yorgunum ve ama şu an bu yorgunluğa değecek, elime bir şeyler geçebilecek bir noktadayım. Garip hissettiriyor. Yani <laughs> burayı büyük ihtimalle koymam. İnanın hiçbir şey Instagram'da göründüğü gibi değil ya da Instagram'da göründüğü kadar kolay değil. Buraya kadar gelmek benim için imkansızdı ve çok zordu. Um, yani şu an buraya geldiğim için kendimi tebrik etmek istiyorum ama edemiyorum da aynı zamanda, işte bilmiyorum, çok farklı bir ruh hali içerisindeyim şu an ama halime şükrediyorum, mutluyum. Umarım siz de, yani sipariş eden her birinize de etmeyen her biriniz, benim arkamda olan herkes, umarım memnun kalırsınız siparişlerinizden. Burada hepsini paketledim bu arada. Paketlerken çekmeyi falan düşünüyordum. Artık onu e, illaki yaparım ama e, işte o ruh halinde olamadım. Yani çok işe odaklandım biraz e, siparişlere. O yüzden çekim falan yapamadım. Çok da dert etmedim. E, öyle. Şimdi size onları göstereyim mi? Gördüğünüz gibi buradalar. Bunlar kullandığım stickerlar. Bunlar bu arada dört farklı rengi var. E, kartlarımın da dört farklı rengi var. Aynı stickerlar renginde. Şöyle göstereyim.
Böyle arkasına yazı yazıyorum. Burada iki tane kutu var. Burada kutu var. Aynı zamanda burada da kutu var. Burada da kutu var. Öyle bunlar da bekliyor. Bütün duyguları aynı anda hissettiğim için şu an böyleyim. Yoksa çok mutluyum. İnanın çok mutluyum. Şu an aydınlatmaları birilerinin odalarında yanacak olması, kullanılacak olması bile beni çok heyecanlandırıyor. Bana fotoğraflarınızı atın lütfen. Bol bol sohbet ederiz gerçekten. Kargolarınız yola çıkıyor. Hepsi burada. Çok heyecanlı. Aşırı heyecanlı. Kargolarınızı götürüyorum şu an, çok mutluyum. Benim ruh hali değişim şaka mı yani? Bu vlogu editlerken şok geçireceğim kendimle bence. Çünkü <laughs> bir mutluyum, bir stresli kahrım falan çekiyorsunuz. Böyle garip ruh hallerine giriyorum ama bunlar doğal şeyler bence. Geldik artık. Bekleriz. Günaydın. Nidam Fransalardan geldi. Birkaç gün sonra gidecek. O yüzden hem mutluyum hem üzgünüm. Geldiği için çok mutluyum. Gideceği için çok üzgünüm açıkçası. Gerçekten hayat e, en yakın arkadaşlarınızdan biri yurt dışında yaşıyorsa gerçekten çok zor. Çünkü bütün günümü ona ayırmak istiyorum şu an. Çünkü yani gidecek ve aylarca görüşemeyeceğiz yine. İçim biraz buruk ama bugün çok güzel bir etkinliğe katılacağız birlikte. O yüzden mutluyum. Hep böyle bir şeye katılmak çok istiyordum bu arada. Denk geldiğim için de aşırı mutluyum. Ee, çiçek workshop'una gideceğiz. Böyle workshopları her zaman çok sevmişimdir ama bu bayağı ilgimi çekiyor. Böyle çok güzel bir serada olacak. O yüzden böyle bugün de çekmek istedim. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi ben gidiyorum. Nidam'ı alacağım. Sonra da etkinliğe gideceğiz.
I'll never feel the same, 'cause the sun isn't as bright
Bunlar da rusluslarımız. Ara malzemelerimiz bunlar diye geçiyor.
without you.
Yine zaten her bukette neredeyse görüyorsunuz o şey.
This bed isn't as warm. You're not here.
Tamamen evdeki
I told myself
Her an kopacakmış gibi oldu değil mi?
Evet.
Çevirin onu da. Yapabiliriz.
find a way out of
Oldu.
Şimdi bakın buketime. Çok güzel oldu.
this loneliness.
But it keeps crawling back. I can't stop the pounding in my head. It starts as soon as you leave.